Oğlum kadın seyirci yerinden girdik lan.
Oğlum
Bakayım. Aç aç aç. <laughs> Oğlum var ya, ben tam şurada bir yerde şeyle Eren Karayılan var ya.
Ha.
<laughs> Tam şurada bir yerde, şu ışık direğinin orada bir yerde video çekildi.
Bu istek çok mu söyle, çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim, tiryakinim, tiryakinim.
Tiryakinim, tiryakinim. Bu arada bu bölgeye arabayla giriş varmış ha. Kendi arabanla buraya gelebiliyor musun?
Bu taraftar bu arabayı nasıl basacak anlatsana.
Maç harici. Oğlum çocuklar maç yapıyor lan.
Biz de örnek.
Maç mı?
Ha.
Çocuklar maç yapıyor. Vlog çekiyorum kanki şu an.
GS Store çeksene.
Bir seyircilere bir şey demek ister misin? Bak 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 bak.
<laughs> Şey değil miydi ya? Burada futbolcuların fotoğrafları falan yok mu?
Nerede? Aa evet vardı.
Burada tam duvar.
Baskı sökmüşler. Kerem'in resmi falan da vardı ya.
Ha.
Tamam tamam, sen onu boş ver. Seyircilere ne demek istiyorsun? Söyle bakayım.
Kötü yer. <laughs> Ha.
Bizim kanalımız için bir şey yapsınlar. Ne yapsınlar?
Beğenin, abone olun, like atın, bildirimleri açın yapın.
Değil mi? Teşekkür ederiz.
Aynen.
Ben söyletmedim kesinlikle arkadaşlar. Duydunuz. <laughs> Mesela store'a giriyoruz. Çekim yasak mı sence?
Ya, yasak değil. Gizli çek.
Ne?
Gizli gizli.
Kalabalık bu arada.
Çok iyi ya. Abi şunlar çok iyi.
Bunların fiyatları ne sence?
350'dir bence.
Oğlum bunu YouTube atmam yok mu?
200 lira oğlum, bedava lan.
<laughs> Ne kadar?
200 lira. Çok ucuz.
İyi lan. Kanka bak bak. Bu sivitleri değil de.
Seninkiler daha iyi.
Instagram'da Aura Moda diye bir sayfa var.
Tabii.
Çok güzel basıyor biliyor musun? Bunlar bu iş.
Yeni forma var. Hadi be. 5 sene 10 sene sonrasına hazırlık.
He. Kaç sene?
10 sene sonra <laughs> hazırlık.
10 sene sonra çocuğun hazırlık.
Ayakkabıları var mı acaba?
Ha, Galatasaray alıyor yani. Ne kadarmış kanki baksana. Oha 900 lira lan bu.
Oğlum değil mi?
Evde giymedik lan. Harbi iyi bu arada. Önü sade bu arada. Sadece logo var.
Ben bunu beğendim.
Pembe mor varmış lan. Mor da bu şekilde.
Aa, Osimhen 45 lira.
Bu ne kadar? Bu da mı 900?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ne kadar?
900 lira.
Ben bunu deneyeceğim.
O ne kadar?
Bilmiyorum ki, yazmıyor.
Kanka şu pembeyi de alsana Icardi.
Tamam mı?
Vallahi çok güzel olur. Hoş bulduk.
Yardımcı olabilir miyim?
GS Store'dan çıktık.
Yorulduk ya. Onca şey aldık biliyor musun?
Vallahi onca şey <laughs> aldık aynen.
Bok aldık.
Güvenliğe yakalandık. Neyse bu video bu kadar. Şimdi görüşmek üzere değil.
Görüşmek üzere.
Bak YouTuber'lığı öğrenmen lazım. Ne diyoruz?
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dedik ya.
Tekrar diyoruz kardeşim. Kapa.